Usta burada pek yolumuz yok. Yerimiz yok yol kurmaya, değil mi? Ne yapmak lazım? Bunları salona götürmek lazım. Salona da hepsini tek tek elimizle götüremeyiz.
Bunlar sığmaz ki.
Sığar sığar. Senin tap tapın kocaman. Senin, senin tap tapın kocaman. Evet, gel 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 gel. Gel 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 gel. Oraya değil buraya, yanlış yere gidiyorsun şoför. Acemi şoför. Buraya gelmen gerekiyor. Gel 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 gel. Buraya gelmen gerekiyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, bekle, hop. Bak orada bir tane yol var, onu almamız lazım. Samet Usta in, in tap taptan gel. İn tap taptan, evet, bir tane o yolumuzu alalım hemen. Bak burada burada geçtin geçtin. Tekerin orada bak, tekerin altında kalmış tap tapın tekerinin.
Tekerini açtım.
Evet. Sıradaki sırada burada yollarımız var. Onları da tap tapa koyman gerekiyor. Evet, tabii ki treni de almamız gerekiyor. Hepsini tek tek almamız gerekiyor. Evet. Sırada yolları var. Yolu sökeceğiz. Onu da mı alalım?
Evet evet.
Onunla da mı oynayacağız? Oo. Aa, her şeyi alıyor bu ya. Hepsi sığacak mı acaba tap tapa? Telefon çalıyor annem, evet. Evet, bir süper kahraman daha varmış orada. Ya biz bunları dün vurmuştuk ya Samet Usta. Ölmemişler mi acaba? Ne diyorsun? Yok artık. Onları da mı alacağız? Ya bunların hepsi sığar mı ya bir tap tapa Samet? Bu yolları almayacağız mı? Allah, kamyonu da aldı. Yok, kamyon almamış. Fake attı bize. Evet, bir yol daha aldık. Başka yol var mı? Evet, o yolu da aldık. Ne kadar hızlı söküyor yolları ya. Bir dakika oğlum, bir dakika. Hadi. Nerede kalmıştık? Oo, ne kadar hızlı söküyorsun Samet Usta sen bunları ya. O biraz zorladı seni, evet. Evet, onu da başardı. Samet Usta onu da başardı.
Oo, çok zorlandı bu sefer. Bu sefer çok zorlandı. Sıradaki yolumuzu da aldık. Evet, yollar bitti. Şimdi ne vakti? Şimdi tap tapa binip. Aa! Samet Usta yumurtalarını yiyince ne kadar güçlenmiş ya. Tek başına çekiyor tap tapı.
Düzeltemiyorum.
<laughs> Düzeltemezsin. Bak arka tarafı var ya. Bu tarafa doğru it. Arkayı oraya it. Heh, o tarafa it. O tarafa it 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 it. Heh, tamam. Şimdi yapabilirsin işte, gördün mü?
Geldim.
Matematiği kullanman lazım oğlum. Vay, hiçbirine çarpmadan geldi. Samet ne kadar usta şoför oldu böyle ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Bekle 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 bekle. Gel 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 gel. Hop, tamam usta. Bekle şimdi. Hatırlıyor musun bunu nasıl düşürüyorduk, döküyorduk? Bak bu kol vardı ya, bu kolu itince ileri deviriyorduk ya. Hatırlıyorsun değil mi? Dök bakalım şimdi usta malları. Dök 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 dök. İleri iteceksin onu. Onu değil, onu değil oğlum, onu değil. Ha, onu ileri iteceksin oğlum. Ha. Oo, gel bakalım kalmış mı içinde? Usta. <laughs> Öyle değildi ya. <laughs> Öyle dökmüyorduk ya. Unuttun mu? <laughs> E usta ne olacak şimdi bunlar burada? Bakalım neler getirmişiz. Süper kahramanları getirmişiz. Bir kahraman da burada. Batman orada. McQueen orada. Oo, hemen hemen işe koyuldu Samet. Samet Usta hemen işe koyuldu. Robota çeviriyor süper kahramanları. Daha önce oynamıştık. Samet çok seviyor.
Şans.
Evet.
Aa, bunun altına bir şey koymak
Ne yapacaksın?
İşte burada durabilir mi?
O bir tane ayağı yok ama bir tane daha ayağını koymalısın.
Koyacağım, dur.
Aa, şoför mü oldu o? Allah, duramadı bak, altına bir tane daha ayak koyman lazım.
Tamam.
Tamam, o iş kimde? O iş kimde?
Dur.
Ne yapıyorsun usta, anlamadık biz ya. Bize de anlatır mısın? Samet Usta. Samet Usta.
Bak baba bağlıyorum.
Ne yapacaksın? Biz anlamadık. Bize niye anlatmıyorsun ya Samet Usta? O arkadaki yerini çıkardı. Arkadaki yerine süper kahramanı bağlıyor.
Çekeceğiz. Mutfaka, mutfaka, mutfaka su içmeye gideceğiz.
Çekeceğiz mi onu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Su içmeye gideceğiz.
Mutfağa su içmeye gideceksiniz. Peki o ipi oraya koyduğunda bunu oraya geçirsen daha iyi olmaz mı Samet Usta?
Hayır.
Bence olur yani. Göstermemi ister misin? Ee, öyle değil, öyle değil. Öyle. <laughs> He. Bak ben bir tane göstereyim mi? Bir tane göstermemi ister misin?
Evet.
Oldu mu? O kafasında durmaz ki ama çekeceği onu. Onu çekince durmaz tabi.
Şimdi bana
Ha. Şimdi sana bir tane daha mı? Yok artık. Onu da mı takacağız? Dur onu da öbürkü gibi takalım mı? Çorba oldu orası ya Samet Usta. <laughs> Bence orası çorba oldu Samet Usta. Oldu mu? İt bakalım tap tapı, gelecekler mi peşinden?
ne?
Tap tapı it bakalım, gelecekler mi peşinden? İleri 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 ileri. Altında kaldı. Heh, git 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 git. Bak yeşil adam oldu benim bağladığım. Batman senin bağladığın olmadı. Neden acaba?
Bak.
Bakıyorum. Bakıyorum, bir anlam veremiyorum.
Olmuyor. Ben sana yardım, bana yardım eder misin?
Sana yardım ederim tabii. Ne yapmak istiyorsun söyler misin bana?
Buna bana evet.
Batman'i oraya mı asacaksın? Neden peki?
Sen bana yardım et.
Tamam, ben ederim sana yardım da Batman'i neden oraya asmak istiyorsun?
Mutfakta su içmeye.
E bir tane burada, onu da oraya bağlayalım. Batman'i de buraya bağlayalım.
Tamam.
Getir Batman'i de oraya bağlayalım. Yeşil adamın yanına koyalım. <laughs> Olmaz o. Nasıl bağlayacağız onu oraya? Olmaz olmaz, hiç olur mu oraya ya?
Hadi şimdi
Hadi gidelim mutfağa.
su içelim.
Su iç bakalım, tamam.
Hadi çıraklarım içme. Sen bana yardım eder misin?
Ederim, ne istiyorsun benden?
Böyle yapmayı istiyorum.
Ama çok burnunu karıştırıyorsun Samet. Çeker misin oğlum elini oradan?
Ne?
Elini çok oraya götürüyorsun. Olmaz öyle, ayıp.
Söylemiyorum.
Çeviremiyorsun. Şöyle yapsam belki döner. Bak buradan tutup böyle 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 böyle. Ee, oldu mu?
Oldu.
Tamam, hadi bakalım. <coughs> Hadi bakalım. Gel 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 gel.
Eyvah, çıkıştı.
Ee, gitme gitme, geri gitme, ezilirler.
Hadi
Tamam hadi sen sür bakalım, ben arkadan süper kahramanlara bakacağım. Geri gelme ama ezilirler. Evet. Aa, geliyorlar arkandan Samet. Arkandan geliyorlar Samet. Allah, bu süper kahramanların çektiği neydi ya? Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah süper kahramanlar. Nedir başınıza gelen böyle? Bu Samet ne yapıyor size böyle? Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah, evet, mutfağa geldik. Gördüğünüz gibi süper kahramanlar perişan oldular. Şimşek McQueen, Batman, Yeşil Adam, Hırsız Mavi, uf. Evet, onlara su içirecek. Çok yoruldular. Dur bakalım, böyle yapalım. Evet. Tamam.
Al Batman'i de. Takalım bunu yerine. Koparmana gerek yok oğlum, onu niye koparıyorsun? Onlar bağlıyken de su içebilir onlar.
Ne?
<laughs>
Ya baba şıkaldı. Şıkaldı. Şıkal.
Çıkaralım mı?
Evet al.
Tamam. Evet, kopardık bakalım Samet Usta ipleri. Şimdi ne yapacaksın? Çok merak ettim.
Tamam tamam ya tamam tamam.
Hey! İkisi birden düştü. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Batman gene uçuşta. Batman gene uçarak geldi. Bardağın yanına kondu.
Kim arıyor bakalım mı?
Kim bağırıyor bakalım?
Evet.
Bakmak mı istiyorsun?
Evet.
E hadi bakalım bakalım kim bağırıyormuş. Dur. Ama gittiler galiba, bak ses kalmadı. Karan galiba.
Evet.
Bizi duyunca kaçtı içeri.
Evet şimdi biz devam edelim. Durmuyor baba.
Yer bozuk ya, onun için durmuyordur oğlum.
Baba sen bana yardım et.
Ama sen sen de her şeyi benden istiyorsun Samet. Sen de her şeyi benden istiyorsun Samet. Bu Şimşek McQueen.
Bu,
Bu yeşil adam. Yeşil adam durmuyor.
bu kız
Bu mavi adam. Mavi adam arıza çıkarıyor. Bu da Batman. Evet, hepsi burada. Allah neler yaptı neler. Eyvah eyvah. İçti mi şimdi su? Bence bu oldu. Ne yaptın? Önce ıslattın kafasını, şimdi de siliyor musun? <laughs>
burada dursun.
Tam orada dursun peki.
Sırada Batman var. Batman'in de kafasını soktuk. Şimdi onu kurulama zamanı. Önce pelerininden başladı. Pelerinini kuruladık. Evet. Kafasını kuruladı mı? Evet. Şimdi de onu kuruluyoruz. Şimdi ellerimizi kuruladık. <laughs> Sırada yeşil adam var. Evet. Yeşil adamı da suyun içine soktuk. Kafa mafa sırılsıklam oldu. Hasta olacaklar oğlum. Çabuk kurula çabuk. Çabuk kurula, hasta olurlar. Böyle başları ıslak olmaz. Kamu spotunu da yerleştirdik bak. Saçlarımız ıslak, dışarı çıkmamalıyız değil mi? Sırada kaldı McQueen. Evet, onu da kafasını soktuk. En çok onu ıslattık. Neden acaba? Neden en çok Şimşek McQueen'i ıslattık? En kirli o muydu? Olmaz, olmaz işte. <laughs> Olmaz. Olmaz. Onların hepsi pis, soktum bunun içine. Şimdi o su içilir mi?
Ya.
Olmaz.
Ya.
Olmaz.
Ya.
Neden olmaz? Bak bunları soktun, oyuncaklar pis oğlum. Oyuncakları soktun bunun içine. Şimdi bu su içilir mi? İçilmez.
Baba.
Efendim babacığım.
Ya beraber şu şuraya geldik.
E tamam oğlum, vereyim. Başka su vereyim oğlum.
Ne?
Bu olmaz. Bu pislendi bu su.
Şunu mu?
Bu su olmaz. Pislendi bu.
Evet.
Sana yeni su verelim. Hadi. O zaman beğenenler
Hayır.
beğenmesinler mi? Tamam, beğenmiyorsunuz. Samet beğenmeyin dedi. Siz de beğenmeyin. Olsun, ben beğenirim ama. Ben beğendim.
Sen ben beğenmem.
He. He?
Sen de beğenme.
Ben beğeneceğim.
Ne?
Ben beğeneceğim.
Hayır.
Ben beğeneceğim.
Hayır.
Beğeneceğim.
Hayır.
Beğeneceğim. Bak beğendim. Beğeneyim mi? Aha beğendim.
Benim.
Beğendin mi? Sen beğenmedin mi? Ben beğeneyim mi?
Evet.
Tamam, beğendim. Görüşürüz. Bay bay.
Ne?
Bay bay.
Bye bye.